Franco Bifo Berardi'nin İkinci Geliş kitabı sansürlendi. Bir gün, 28 Ekim 2025. Ne oldu? İtalyan Marksist filozof Franco Bifo Berardi'nin İkinci Geliş, The Second Coming adlı kitabı Türkiye'de Ketebe Yayınları tarafından sansürlendi. Kitabın çevirmeni Ali Karatay, yayın evine gönderdiği metnin baskıda kırpıldığını, özellikle Türkiye ile ilgili bir bölümün tamamen çıkarıldığını açıkladı. Sansürlenen bölüm ne? Barış Akademisyeni Emre Tansu Keten, İngilizce baskıyı okurken fark etti. Orijinal metinde yer alan şu cümle Türkçe baskıdan çıkarılmıştı. Turkey where thousands of teachers have been fired by the Islamofascist dictator. İslamofaşist diktatörün binlerce öğretmeni işinden ettiği Türkiye. Bu ifade Türkçe baskıda tamamen yok. Çevirmen ne dedi? Ali Karatay, metni eksiksiz çevirdiğini ancak baskıda değişiklik yapıldığını söyledi. Ne Ketebe'de ne de başka bir yayın evinde böyle bir sansürle karşılaşmadım. Ayrıca yayın evinin kendisine redaksiyon dosyasını göndermediğini, bu yüzden değişikliklerden haberi olmadığını belirtti. Karatay, hem editör hem yayın evi özür dilemeli dedi ve ekledi. Sansür ahlaki bir suçtur. Yayın evlerinin yazara sansür uygulama hakkı yoktur. Yayın evi ne diyor? Ketebe Yayınları konuya ilişkin henüz resmi bir açıklama yapmadı. Bir çalışan sansürlenen kısmı kendisinin kırptığını kabul etti. Yayın evi ise haberdar olmadıklarını savunuyor. Ancak sansürlü baskı hala satışta. Yazar Berardi ne dedi? Berardi Bir Gün gazetesine yaptığı açıklamada "Ne olup bittiğini anlamaya çalışıyorum" dedi ve kararını kitabın İngilizce yayıncısı Politi ile birlikte vereceğini belirtti. Karatay ise "Yazarın kararına saygı duyacağım" dedi. Tanıtımda da sansür var. Ketebe Yayınları kitabın tanıtım metninde komünizm kelimesini çıkardı. Orijinal tanıtımda komünizmin ikinci gelişi kavramı yer alırken Türkçe versiyonda bu ifade yok. Hukuki boyut. Avukat Ceren Kalı, Fikir ve Sanat Eserleri Kanunu'na göre yapılan bu değişikliğin eser sahibinin manevi haklarını ihlal ettiğini söyledi. Bu hem Berardi'nin hem de okurun düşünce ve ifade özgürlüğüne müdahaledir. Yayın evinin arka planı. Ketebe Yayınları, Albayrak Medya Grubu çatısı altında faaliyet gösteriyor. Aynı grupta Yeni Şafak, TVNet ve GZT'de bulunuyor. 2024'te Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından yılın yayın evi ödülü verilmişti. Sonuç ve tepkiler. Ali Karatay, yazar isterse kitap toplatılmalıdır, dedi. Bu saatten sonra Türkiye'de hiçbir yayınevi bu kitabı sansürsüz basamaz ifadeleriyle durumu sonlandırdı. Berardi ve Politi'nin açıklaması bekleniyor. Ketebe Yayınları ise hala sessiz. Kısa değerlendirme. Bir yanda düşünce özgürlüğü diyenler, diğer yanda hukuki sorumluluk gerekçesiyle otosansürü savunanlar var. Ancak ortada bir gerçek duruyor. Franco Bifo Berardi'nin İkinci Geliş kitabı sansürlenmiş haliyle satışta.